Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Türk siyasi hayatına AK Parti 24 yıl önce Recep Tayyip Erdoğan'ın işte bu sözleriyle adım attı. Aydınlığa açık, karanlığa kapalı sloganıyla yola çıkıldı. Partinin amblemi ampul olarak belirlendi. Işığının 7 bölgeye yayılması hedeflendi.
Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde tam adalet, tam kalkınma vizyonuyla bundan yaklaşık çeyrek asır önce 14 Ağustos 2001'de kuruldu AK Parti. Seçmenin karşısına kurulduktan 15 ay sonra 3 Kasım 2002'de çıktı. Okuduğu şiir nedeniyle siyasi yasakla önü kesilmek istenen Erdoğan, gelenekselleşen balkon konuşmasının ilkini de işte o günün gecesinde yaptı. Türk siyasi tarihinde bu balkon Erdoğan'la AK Parti'nin seçim gecelerindeki zaferlerinin simgesi oldu.
Aylardır süren beklentinin neticesini dün akşam arzuladığınız şekilde gerçekleştiğini gördük.
24 yılda 7 genel, 5 yerel seçim ve 3 Cumhurbaşkanlığı seçimiyle 3 halk oylaması yapıldı. 2002'deki genel seçimlerde %34,28 oyla iktidara gelen AK Parti, 2007'de %46,6, 2011'de de %49,83 yani seçmenin yarısının oyunu aldı. 3 defa oylarını artırarak tek başına hükümet kuran ilk parti oldu.
Her iki seçmenden birinin oyunu almış olmanın heyecanını yaşıyoruz.
2007'deki referandumda Cumhurbaşkanı'nın doğrudan halk tarafından seçilmesi kabul edildi. Recep Tayyip Erdoğan 2014'teki seçimi kazanarak tarihe geçti.
Kutlu bir Fatiha'yı, yani kutlu bir açılışı hep birlikte idrak ediyoruz.
Türkiye, Cumhurbaşkanlığı görevini 11 yıllık başbakanlığında nice sessiz devrime imza atan Erdoğan'a emanet etti.
Büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim.
AK Parti 24 yılda demokrasiye sahip çıkmak için birçok sınav verdi. E-muhtıra, kapatma davası, gezi olayları, MİT ve 17-25 Aralık kumpaslarıyla karşılaştı. FETÖ'cü hainlerin 15 Temmuz darbe girişimi Erdoğan'ın liderliğinde milletin desteğiyle püskürtüldü.
Bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG. Topunuz gelin. One minute. One minute.
Well,
One minute. Olmaz. One minute.
okay.
One minute.
AK Parti iktidarında diplomaside sözü geçen bir Türkiye uluslararası alanda kendisini gösterdi. Kafkaslardan Afrika'ya, Avrupa'dan Asya'ya kadar birçok bölgede dış politika açılımları gerçekleştirildi. Sadece Türkiye'nin değil, haksızlığa maruz kalan coğrafyalardaki halkların hak ve menfaatleri uluslararası platformlarda güçlü bir şekilde savunuldu.
Dünya beşten büyüktür.
AK Parti iktidarında yatırımlar da her alanda hız kazandı. Şehir hastaneleriyle sağlık, modern havaalanları ve otoyollarla ulaşım konforlu hale getirildi. Yerli otomobil TOGG yollardaki yerini aldı. Dünyada ses getiren yerli ve milli projelerle savunma sanayinde tam bağımsızlık yolunda devasa adımlar atıldı.
Ve 2023 seçimleriyle Cumhuriyet'in 100. yılında yeniden Cumhurbaşkanı seçildi Erdoğan. AK Parti'de genel seçimlerde üst üste 7. kez ipi en önde göğüsledi. Türkiye, Erdoğan'ın ilk kez 2007'de dile getirdiği "Durmak yok, yola devam" sloganını bir kez daha sahiplendi.